Bu havuz böyle olmaz. Hadi biraz top oynayalım. Karnım çok acıktı. Su mükemmel. Daha yeni geldik. Hemen gitmek istemiyorum. Yuppi. Hadi biraz eğlenelim. Böyle havuz partisi mi olur ama? Suyun üzerinde durabiliyorum. Yuppi. Çok güzel. Ama çok yoruldum. Lisa evde bize pasta yapıyor. Kızlar için çok güzel çilekli bir pasta yaptım. Ben üzerimi değiştireyim geleyim. Artık çıkacak mısın şu havuzdan? Of ya, ben gidiyorum. Beni bekle. Acaba pasta nerede? Hiçbir yerde yok. Burada da yok. Kızlar, sizin için hazırladığım pastayı nasıl buldunuz? Pasta mı? Nerede? İşte burada. Pasta. Pasta yok. Demek pasta sendeydi. Gel buraya minik tavşan. Kaçma.